Aziz cemaatimiz, Yüce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hususiyetlerinden insanlarla güzel geçinmesi, üstün edebi ve engin ahlakı başlığının alt başlıklarında kalmış idik. Enes bin Malik radıyallahu anh hazretlerinden rivayet ediliyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama neredeyse 10 yıl hizmette bulundum diyor. Bana bir defa öf bile demedi diyor Resul-i Ekrem Efendimiz. Hani öf dememek meselesi var ya, Kur'an-ı Azimüşşan'da anne babaya öf bile dememeyi emir buyuruyor ya Allah'ımız bizden. İşte Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi evladı yaşında, çocuk yaşta kendisine hizmete başlayan ve 10 yıl kendisine hizmet eden Enes Hazretlerine bir defa bile öf demediği gibi bana diyor niye şunu şöyle yapmadın, böyle yaptın, böyle yapmadın gibi bir söz de söylemedi diyor. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan daha güzel huylu hiç kimse yoktu diyor. Ona ashabından veya ailesinden birisi Ya Resulallah diye seslendiğinde lebbeyk diye cevap verirdi. Lebbeyk ne demek? Biz biliyorsunuz telbiye diyoruz ona. Hac esnasında sık sık söylediğimiz ifade. Buyur Allah'ım sana geldim. Emret Allah'ım. Resul-i Ekrem Efendimiz de gerek ailesinden gerek ashabından birisi kendisine seslendiği zaman lebbeyk buyur buyur şeklinde cevap veriyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle diyor. Bir adam, bir sahabi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme 3 defa seslendi. Her 3 defasında da aleyhissalatü vesselam Efendimiz lebbeyk buyur şeklinde karşılık verdi. Yani bir nezaket timsali. Nezaket neden gelir? Karşısındaki kişiye saygıdan kaynaklanır. Karşısındaki kişi kim olursa olsun bu nezaketini hiçbir zaman bırakmıyor. Peygamber Zişan aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ashab-ı kiramdan Cerir bin Abdillah şöyle diyor. Müslüman olduğumdan beri ne zaman Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizin huzuruna girmek istesem bir defa bile bana engel olmadığı gibi beni güzel karşılardı ve her beni gördüğünde tebessüm ederdi diyor. Tebessüm sadakadır buyuruyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ben naçizane diyorum ki Efendimizin en meşhur sünnetlerinden birisi tebessümüdür. Ömrü boyunca dişleri gözükecek kadar birkaç defa güldüğü rivayet edilse de yüzünden tebessümü hiç eksik olmazdı. Bu tebessüm nedir? Yüzdeki tebessüm sizden bir talepte bulunacak, size bir derdini açacak veyahut da bir şey söylemek isteyecek olan kişilere kendinizi hazır tutmanız, ona cesaret vermeniz anlamına gelir.
O bakımdan kıymetli cemaat, asık suratlı insanlara, bazı insanlar vardır ki etrafımızda böyle eşimiz, dostumuz içerisinde, tanıdıklarımız içerisinde, hani halkımız arasında bir tabir vardır, yüzünden düşen bir parça. İşte böyle bir tavır İslam ahlakına yakışan bir tavır değildir. Sünnet olan, İslam ahlakına yakışan nedir? Tebessümdür. Yani çok böyle kahkahayla gülmek de, çok ehli kahkaha olmak hoş görülmemiş. İşte bu manadaki çok gülmek kalbi öldürür. Yani kalbin vücuda egemen olmasını ortadan kaldırır ve kişinin ruhaniyetini yok eder demektir o aslında. Cerir bin Abdillah, Yemenli bir sahabi. Yemen'de Becile diye bir kabile var. Bu kabilenin reisi. Kendisi Yemen'de Müslüman olan insanlardan bir tanesi ve hicretin 10. yılında kabilesinden 150 kişiyle Medine'ye geliyor. Ki Medine ile Yemen arası yaklaşık 500 kilometrelik bir mesafe. Tabii o günün şartlarında seyahat imkanlarını biliyorsunuz. En lüks seyahat şekli deve ile, deve üzerinde gerçekleşiyor. 150 kişiyle Medine'ye geliyor. Medine'ye yaklaşınca devesini çöktürüyor ve kıyafet değiştiriyor. Elbiselerini değiştiriyor. Temiz ve güzel elbiseler giyiyor. Dikkat buyurun. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun Medine'ye girdiğinde Mescid-i Nebi'de minberde hutbe okuyor. Girdikleri zaman Cerir bin Abdillah arkadaşlarıyla birlikte herkes, bütün sahabiler gözlerini ona dikiyorlar. O tabii kibar bir şekilde bir sahabinin yanına oturuyor ve şöyle diyor. Kardeş diyor, Allah'ın elçisi benden bahsetti mi? O da diyor ki evet. Az önce senden bahsetti ve senin hakkında çok güzel şeyler söyledi ve dedi ki hutbe okurken senden bahisle şimdi şu kapıdan Yemen'in en hayırlılarından bir tanesi girecek. Yüzü de melek gibi güzel bir insandır o diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Tabii bu bir mucize. Çünkü ona kimse Cerir bin Abdullah Yemen'den çıkıp kendisini ziyarete geleceğini haber vermedi. Bakın Peygamberimizin bir mucizesi bu. Biraz biraz sonra diyor, efendim şu kapıdan diyor Yemen'in en hayırlılarından birisi girecek ve yüzü de melek gibi bir insandır diyor. Hazreti Ömer Efendimiz Cerir bin Abdullah için bu ümmetin Yusuf'udur diyor. Yusuf Aleyhisselam nesiyle ünlüydü? Güzelliğiyle ünlüydü. Hani قُلْنَ حَاشَ لِلّٰهِ مَا هَذَا بَشَرًا اِنْ هَذَا اِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ. Şehrin kadınları onunla ilgili demişlerdi ki hayır bu bir insan olamaz. Bu olsa olsa bir melektir demişlerdi. Hani Melik'in karısını ona ilgi duymakla itham eden şehir halkını önlerine meyveyi koyuyor, ellerine bıçak veriyor. Yusuf'u da kapıdan içeri salıyor. Onu gördükleri anda kendilerinden geçiyorlar. Ellerini kesiyorlar, acı da duymuyorlar.
Onun için hani çocukları eskiden sünnet ederken hoşlarına giden şeylerle oyalamak, daldırmak bir yere, efendim o anda da sünnet fiilini gerçekleştirmek. İnsanoğlu bir şeye daldığı zaman bazı şeyleri hissetmez. Bir şeyin cazibesine kapıldığı zaman hele hiç hissetmeyebilir. Böyle bir durum var. İşte Cerir bin Abdullah için de Hazreti Ömer Efendimiz bu ümmetin Yusuf'udur diyor. Ama yine sahabilerden rivayet edildiğine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğinin iki katı güzellikte. Erkek güzeli. İnsanlığın maddi manevi en güzeli. Kim? Resulü Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok böyle meşhur ahlakı kıymetli cemaatim, toplumun içinde olmaktır. Toplumla haşir neşir olmaktır. Halktan birisi gibi olmaktır. Yani insanların her türlü işlerinde, fiillerinde onlarla beraber halktan biri, zaten halktan biri gibi olun, müşarun bil benan, parmakla gösterilen olmayın diye tavsiyesi vardır. Toplum içinde böyle çok öne çıkıp parmakla gösterilen insan olmak da çok hoş karşılanmamış. Her şeyden önce nazarları üzerinize çekersiniz. Bu manada işte çok böyle kılık kıyafet yönünden, görüntü yönünden, kullandığınız araba yönünden vesaire çok böyle dikkat çekici bir hal üzere olursanız nazarları üzerinize çekersiniz. Nazar da haktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haktan biri. Tabii haktan biri olmak neyi gerektiriyor? İnsanlarla haşir neşir olmayı, onların davetlerine icabet etmeyi, onlarla bir arada bulunmayı, gerektiğinde espri yapmayı, şaka yapmayı gerektiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da çok nazik, çok kibar şakaları var. Onun şimdi şakalarından bazılarını örnekler. Bir yaşlı bir hanım sahabiye hitaben diyor ki, yaşlılar cennete giremeyecek diyor. <laughs> Nedenmiş o diyor? İhtiyarların ne günahı varmış diyor. Efendimizin cevabı şu. Buyuruyor ki sen diyor, bu hanımefendi tabii ehli Kur'an bir kadınmış. Kur'an'ı da bilen bir insan. Sen diyor Kur'an'daki şu ayetleri okumadın mı? Bismillah. Vakıa suresinde İnna enşe'nâhunne inşâ'a fecealnâhunne ebkâra uruben etrâbe. Bu ayetlerde ne buyuruyor Rabbimiz? Biz onları, biz o cennet kadınlarını yeni bir, farklı bir yaratılışla yaratmışızdır ve onları bakire kılmışızdır. Eşlerine aşık, hep bir yaşıt bir haldedirler. Yani belli bir yaşta olacak, genç olacaklardır buyuruyor. Ayet-i kerimede böyle. Onun için hanımlar bu dünyadaki hanımlar olmayacak, merak etmeyin. Cennet hanımları, hanımlarımız orada çok daha güzel olacaklar. Ve yaşlanmayacaklar. Biz de yaşlanmayacağız tabii. 30'lu yaşlarda olacağız. Orada Allah Rabbim nasip etsin. Hüsnü zannediyoruz tabii. Allah'ımız bizi bir taraftan bir vesile bularak Kulunu affetmek için, bağışlamak için, cennetine koymak için vesileler arıyor ya adeta Rabbimiz. Bir vesile bularak bizi cennetine koyacağı hüsnü zannını taşıyoruz. Ve bu hüsnü zannımız gazabından, korkumuzdan daha galiptir. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetine olan ümidimiz gazabından olan korkumuzdan daha fazladır. Sebekat rahmeti gadabi buyurdu. Kainatı yarattığında arşın üzerine böyle yazdı diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte. Rahmetim gazabımı geçmiştir, gazabımı kuşatmıştır diye yazdı arşın üzerine buyuruyor. Zahir İbni Haram adlı bir bedevi Medine'ye geldikçe Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ziyaret eder, ona hediyeler getirirdi. Peygamber Efendimiz de köyüne döneceği zaman Zahir'in ihtiyaçlarını giderir ve onu uğurlardı. Ve Zahir'e hitaben espri yapar, ona iltifat eder. Ki bu Zahir böyle biraz yüzü çok güzel olmayan, biraz çirkince, yüzü biraz çirkince bir sahabeymiş. Ama tabii iç güzelliği çok önemli ya. Zahir bizim köylümüz, biz de onun şehirlisiyiz diyor. Yani bedevi köylü demek aslında. Medeni şehirli. Esas olan medeni olmaktır tabii. Medine şehir demek ya. Ona iltifat ediyor ve onu çok seviyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Zahir bir gün pazarda pazarcılık ederken, malını satarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkasından gelerek onu bir güzel kucaklıyor böyle arkasından. Sarıp sarmalıyor, sıkıştırıyor. Tabii kim bu yahu filan diyor, kim olduğunu bilmediği için Zahir. Hemen göz ucuyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin olduğunu görünce Resulullah Efendimiz de kim bu köleyi satın alır diye espri yapıyor. Zahir'in cevabı şu oluyor. Ya Resulallah, beni bir alan bulunmaz, ben elinde kalırım senin diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da cevaben diyor ki sen diyor Allah katında çok değerlisin. Yine ashab-ı kiramdan Mahmud İbni Rebi şöyle diyor. Ben henüz 5 yaşındayken Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bize geldiğini ve oradaki bir kovadan az su doldurup bana doğru püskürttüğünü hatırlıyorum diyor. Çocuklarla da böyle şakalaşıyor. Hani ağzına su doldurup üstüne doğru püskürtüyor. Allahu alem biraz böyle üzüntülü falan mıydı neydi? Çocukları böyle neşelendirmeyi çok seviyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bakın yani bütün bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar halktan biri olduğunu gösteriyor. Yine Hazreti Enes'e hitaben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Zül-Üzüneyn esprisini yapıyor. İki kulaklı diye hitap ediyor bazen. Efendimizin esprilerinde de hakikat vardır bu arada. Sahabilerden bir sahabiye böyle uzun boylu ve kolları da uzun olan bir sahabiye Zülyedeyn diye hitap ediyor. İki kollu, iki elli, iki kollu. İnsanın iki tane kolu vardır zaten. Ama onu söylediğiniz zaman bir espri oluyor o.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhüma şöyle anlatıyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hasta bir bedeviyi ziyaret etti. Efendimiz bir hastayı ziyaret ettiğinde ona şöyle dua ederdi. Geçmiş olsun. Hastalığın günahlarına kefaret olur inşallah. Çünkü biliyorsunuz ki bizim yaşadığımız her bir sıkıntı sabretmek kaydıyla, şikayetçi ve isyankar olmamak kaydıyla bizim Allah katında bir derece yükselmemize, bir günahımızın da silinmesine vesiledir. Böyle bir bedeviyi ziyaret ettiğinde geçmiş olsun, hastalığın günahlarına kefaret olur inşallah diye dua ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bedevi tabi şöyle cevap veriyor. Geçmiş olsun diyorsun ama diyor benimki hiç öyle gelip geçecek gibi de gözükmüyor diyor. Aslında bakın şimdi Bedevi ile Medeni arasındaki farkı burada görüyoruz. Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oradan bir dua ediyor. Sen de o duaya amin de bitsin, olsun bitsin. Şikayet edip de ne olacak? Ne geçecek eline? Diyor ki ya Resulallah sen böyle diyorsun ama benimkisi diyor hiç de öyle gelip geçici bir hastalık değil. Tam aksine yaşlı bir adamın üzerinde iyice coşup pürdükten sonra onu kabirleri ziyarete gönderen bir sıtmadır diyor. Kabirleri ziyarete gönderen ne demek? <laughs> Mezarlığa götüren ölümcül bir hastalıktır diyor. Onun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani bir manada Efendimizin bu duasını kabul etmemiş gibi bir duruma düşüyor. Çok hassas olmak lazım aslında. Pekala öyle olsun diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz yine diyor ki bir kimse Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kulağına bir şey fısıldadığı zaman o kimse ağzını Peygamberimizin kulağından çekmediği müddetçe Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam başını ondan geri çekmezdi. Mübarek elini tutan biri onun elini bırakmadıkça Peygamberimiz onun elini bırakmazdı. Yanında oturan kimsenin önüne ayağı şöyle dursun dizlerini uzattığı bile görülmedi. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o toplumun efendisi, hepimizin insanlığın efendisi. Hepimiz ona saygıya memuruz. Ama gelin görün ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi sahabilerine böylesine saygılı. Saygısını hiç elden bırakmıyor. Çünkü değer veriyor. Rahmetli bir hocamız vardı, din psikolojisi hocamız. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok şey öğrendik. Yani tefekkür noktasında çok şey öğrendik kendisinden. Profesör Ali Murat Daryal hocamız Marmara İlahiyat'tan. Efendimiz'i tarif ederken derdi ki, nice sultanlar, nice tarihe şan salmış insanlar, insanların üzerine basarak yükseldiği halde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam değer vererek yükselmiştir diyor.
Bak bu muazzam bir tespit. Yücelterek yücelmiş. Biz de öyle olmak mecburiyetindeyiz. Her insana değer vereceğiz. Bir kafir bile değerlidir. Allah'ın yarattığı bir kul çünkü. Yani onun küfrünü sevmeyiz, şirki sevmeyiz, nifakı sevmeyiz ama insan olarak Allah'ın yarattığı bir kuldur. Saygı duymaya layıktır. İslam'ın erdemi, Müslümanın erdemi bu işte, böyle olmak durumunda. Hakiki Müslümanların egemen olduğu bir toplumda kafirler bile rahat eder diyorum ben. Çünkü zulüm kalmaz ortada. Bugün dünyanın halinden memnun muyuz? Her taraf zulüm, her taraf kan, acı, gözyaşı, her taraf. Niye? İnşallah ben şu ayet-i kerimenin bir gün muhakkak tecelli edeceğine inanıyorum. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Eninde sonunda yeryüzüne Allah'ın salih kulları egemen olacaktır. Buna imanımız var. Allah'ın salih kulları eninde sonunda dünyaya egemen olacaklardır. İnşallah o günler gelecektir. Buna imanımız vardır. İnsanlığın başka da bir çıkış yolu yok, kurtuluş yolu yok. Bu iş böyle gitmez. Bu düzen böyle yürümez. Böyle geldi, böyle gitmez.